Ben K H K'lı komiser Mustafa Kabakçıoğlu. İhraç edildim ve tutuklandım. Cezaevinde Covid şüphesine rağmen hastaneye götürülmedim. Zulüm, zulüm, zulüm yaşadım. Zalimin zulmü varsa garibanın Allah'ı vardır. Kendimi savunacak evrağım yoktu. Kendimi nasıl savunacaktım? Adalet, adalet istedim. Bana vermediğiniz bu adalet elbet bir gün size de lazım olacaktır. Gümüşhane E tipi cezaevinde, tek kişilik hücrede, yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmide plastik bir beyaz sandalye üzerinde hayatımı kaybettim. Beni ölüme götüren bütün sorumluları tuttuğum defterde belirttim. Halen bu kişiler hak ettikleri cezaları almadılar. Bana kötülük yapanların Allah'ın mahkemesinde hesabını göreceğim. Hakkımı helal etmiyorum ve etmeyeceğim.